Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatte bunu pahalı, bütün pahalı aldığım her şeyi deneyeceğiz. Arkadaşlar pahalı derken şunları hepsini sayıyorum. Bunların hepsi çok pahalı çünkü. Mesela şu falan bin beş yüzden aşağı yoktu. Bunu da iki bin üç yüze aldım. Bunu beş bin üç yüze aldım. yedi yüz yetmişe almadım da. Bunu kaça almıştım ya? Bunu da şey, şey almıştım. Bunu da beş bin altı yüz, bunu yedi bin altı yüz falan. Çok pahalı tuttu. Onun için bunları da koyacağım arkadaşlar. Kullanayım diye şöyle limonlu bir şey aldım. Bu da pahalıydı. Buna bin lira verdim falan. Bütün pahalı aldığım şeyler, buna da beş bin liram gittim falayla. Dokunmatik açılıyormuş. El aldığından açılıyormuş. Bu öyle mi? Bu öyle değil. Kendi açıyorsun. Ama yani böyle bir teknoloji daha çıktı bilmiyorum. O gün çöpe attığım gözlük. Neresem çöp kutusunda varmış. Onu aldım. Bakın burada. Arkadaşlar bir de burada bir tane pahalı bir kıyafet almıştım ama hangisiydi hatırlamıyorum. Dur, şuradaki değil mi? Dur bir tıkayım. Buradakiler değil. Ha! Pahalı aldığım şu, bunu da beş yüz altmış beş liraya aldım. Ve şunu da dört yüz elliye almıştım arkadaşlar. Böyle. Neyse arkadaşlar, şimdi bunun özelliği şey arkadaşlar. Bugün pahalı şeylerimi test edeceğiz. Bunun özelliği arkadaşlar. Hani bazı siteler açılmıyor ya iPad'lerde, tabletlerde. Bu o siteleri açabiliyor, yani sıkıntısız kullanabiliyorsunuz. Ve bunun içinde hem Android hem Windows yüklü, anlamadım, karışık bir şey. Sonra arkadaşlar burada bir tane aa, tablet var. Huawei tablet. Ben te, benim şu an çektiğim telefon da Huawei. Bu da iPad Pro. Burada da kalemi var. Bu e, Huawei'in yine bir laptopu arkadaşlar. Sonra ben bir tane de şöyle bir kıyafet aldım. Üstünde Zik falan var. Başka kim vardı? Rita var. Bir de Nori var üstünde. Bunu da böyle bir yerde görmüştüm. Oradan aldım yani. Çok pahalı bunun fiyatı yani. Kaç para? dört yüz falan dedim ya. O kadar falan. Neyse ben normal üstümü giyineyim. Aslında normal değil. Ben neden evlilik üstümü giymiyorum acaba? Dur bir, neden giymiyorum acaba? Giyeyim. Şimdi arkadaşlar bunu e, bu da şey yani bu dokunmatik laptoplardan.
<clears throat> Şimdi bu kostümü deneyeceğim arkadaşlar. Ay korkunç gözüküyorum. Ya da ben şöyle giyineyim. Şöyle. Arkadaşlar bunları e, Toca ofisten yani bankodan aldım arkadaşlar. Patron verdi ödünç, yoksa vermezdi. Ama kıyafeti burada. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Çok pahalıydı yani. Bunu ben patrondan kaç paraya aldım? Kiralık aldım bir de. Kiralık bin beş yüz altmış beş lira ödedim. Pahalı yani. Arkadaşlar burada da telefonum var. Bu da çok pahalı. Bin, bunun fiyatına bakın. Benim şu an çektiğim telefon da Huawei Mate on Lite. Bu da Mate on Lite. Ben Mate on Lite istediğim için. Bunun fiyatı beş, üç bin beş yüz lira arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yatak odamda da şey var ve yeni emojiler eklenmiş. Evet, yeni emojiler. Evet. Pahalılık videomda gösterdim sizlere yeni emojileri. Ama şunu şey yapmış Toca Boca. Bakın şey kesmiş bir yerden arkadaşlar. Çünkü şey olmuş yani biraz şey olmuş çünkü kenarları görünüyor ya. Neyse arkadaşlar, e, şimdi bunu ben şeyden almıştım, MediaMarkt'tan. MediaMarkt'a gitmiştim. Sonra bunu da e, şeyden aldım, MediaMarkt'tan yine. Zaten sadece MediaMarkt olduğu için bunu da MediaMarkt'tan aldım. Bunu da MediaMarkt. Yine MediaMarkt'tan aldım bu Huawei Mate on Lite'ı da. İndirime girmişti aslında. beş bin liraydı, üç bin elli liradan, üç bin beş yüz liradan kurtardım. Tam zamanında gitmişim arkadaşlar. Zaten ben bunları zaten video bitince çöpe atacağım, o kadar para vermeme rağmen. Arkadaşlar ay kutuyu niye koydum ben? Kutuyu neden koydum? Kutuyu atayım çöpe. iPad Pro'mu çöpe atmıyorum ki ben. Neden kutu oluyor? Evet, kutuda bir şeyim kaldıysa ona veda diyorum. Veda ettim. Neyse arkadaşlar, yeni kıyafet aldığım için yine kıyafet dolabımı yine dolduracağım. Evet, dolduruyorum. Evet. Evet. Şöyle koyalım. Arkadaşlar burada böyle bir tane üst üst işte altı üstü. Ama bakın şu hiç hoşuma gitmedi. Buna da beş yüz lira vermiştim aslında. Hiç hoşuma gitmedi. Atacağım ben bunu da. Ay, hiç sevmedim. Arkadaşlar sıradaki en pahalısı bu arkadaşlar. Buna da e, bin lira falan vermişimdir. Pahalı yani bu taç için. Ama bence güzel.
Yani işte bunları da ben her şeyimi MediaMarkt'tan aldım zaten. Bunun, aa, teknolojiklerimin hepsi oradan geldi benim. Çünkü bizim Toca Boca'da sadece oralar var. Başka da yeri yoktu.
O zaman ben ne yapmam gerektiğini bilecektim. Bir sonraki hamlemi hesaplayabilecektim.
Ay laptoplar da pahalanmış. Ben tabii ucuzken fiyatı aldım. Tabii şunları atacağım artık. Sıkıldım. Sevmedim.
Bazen kendi kararları arasında kaybolabiliyor insan.
Şunu atayım. O kadar para verdim ama zaten patron onları çöplükten gidip alıyor.
Benim de yanlış kararlar veriyorum. Hiçbir şey düşündüğüm gibi olmadı.
Bunu da atacağım. Bunu da, bunu da o bana vermişti.
Yeterli olacağını düşünmüştüm.
Bunlar kalacak.
Gerçek bir sözlerini bana kendimi iyi hissettirecekti.
Bunları istediğim için aldım. Direkt patrona dedim ki ben bunları satın almak istiyorum. Patron da verdi. Satın aldım.
Ben gerçekten
bin altı yüz liraya. İkisini de bin altı yüz liraya verdi. Evet, bir aksilik, özür dilerim. Ee, şimdi burada da bir tane, ay yine aksilik. Arkadaşlar çok özür dilerim. Durmadan şu e, şeye tıklıyorum. Sandalye artıya. Ama bir şey olmaz umarım. Yani basmıyorum, basmıyorum. Egehan kendine sakin ol, kenardan oyna. Evet, bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Çünkü buraya yatarken telefonumu koyuyorum ve ben neden telefonumu çekmeceye kaldırdım. Güzel soru. Çok güzel soru valla. Bugün sizlerle beraber pahalı ürünleri denedik. Umarım videomu sevmişsinizdir. Görüşürüz.